Açıkçası ilk geldiğinde genel durumu çok kötüydü. Devamlı yatıyordu. Yemek yiyemiyordu. Sağ olsun hemşirelerimiz e, devamlı kendi elleriyle beslediler bu teyzemizi. E, geldiğinde bilinci e, konfüzeydi. Yani tam böyle kendinde değildi. E, hareket edemiyordu. E, çok şükür şu an iş daha da iyi. Kendi kendine yemek yemeye başladı. Ee, onun dışında hem yaşı da var teyzenin, seksen dört yaşında, hem de komorbiditeleri de var. Yani eski e, yan hastalıkları var. E, kalp yetmezliği var, e, geçirilmiş kalp krizi ve stendi var. E, burada biz kalp doktorlarımıza da tabii danıştık. E, multidisipliner çalışıyoruz. Yani birçok hekimle gerektiğinde konsültasyon şeklinde e, bilgi ve yardım alarak e, hastaların tedavilerine devam ediyoruz. Ee, bu şekilde teyzemizi toparladık. Geçirilmiş bir felci de var teyzenin. Ama şu an gel, e, geldiğine göre klinik tablosu çok iyi. E, çok güzel e, toparladı. E, demin de dediğim gibi kendi kendine artık hareket edebiliyor, oturabiliyor, yemeğini yiyebiliyor. O halsizlik, düşkünlük hali tamamen ortadan kalktı. Testi de negatif geldi. E, radyolojik bulgularında da belirgin düzelme sağladık. E, bu hastamız e, bir ailede yedi kişi olarak tedavi gördü. E, bildiğim kadarıyla biz e, kendi hastanemizde bu ailedeki dört kişiyi tedavi ettik, yatarak tedavi ettik. Hepsi de testi pozitif kişilerdi. E, çok şükür onlarda da e, tam şifa sağladık. E, diğer üç birey de, aile bireyleri de diğer hastanelerde tedavi almışlar. Onlarda bir sorun yok diye biliyorum. Bu şekilde aile içi temasla e, bulaşmış bir sonuç. Ama teyzemin yaşının e, biraz ileri olması, kalp gibi ciddi bir hastalığın olması, geçirilmiş felci olmasına rağmen hastalığı toparlaması bizim için çok sevindirici, yüz güldürücü bir haber ve umut verici bir durum.
Size çok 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 teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. Mutluyum. İyiyim. Bunların sayesinde bu kadar ayaldım.
Geldiğinde kötüydün galiba, değil mi?
Geldim bilemiyorum nereydi. Hepiniz sağ olun, hepiniz sağ olun. Hepiniz Allah muradını versin.
Çok çok teşekkür ederim hepsine. Onu da ben bilmem ki, onu siz bilirsiniz. Doktorlar biliyor, hemşireler biliyor. Ben ne anlarım?
İyi, iyisin galiba şu anda.
Allah izin verirse iyiyim bu arada. Ha. Ben ne oldu? Tabii insan hiç kapıya bacıya merhaba yok, tokalaşım yok, öyle bir şey yok.
Kendilerine dikkat etsinler.
Ha.